Türkiye'ye yeni giren Hızlı Öfkeli setinden Lancer Evo dokuzu inceliyoruz. Hatırlarsınız ben daha önce bu arabanın çıkmasıyla ilgili olan heyecanımı bir Reels videosunda paylaşmıştım. O geldi. Gönlümün efendisi geldi. Geldi. Şimdi ise Tools'ta geldi. Gittim aldım. İnceliyoruz. Aracımızın yandan görüntüsü bu şekilde. Dekali çok güzel. Hastasıyım bu dekalin. Alt tarafında burada Toyota yazıları bulunuyor. Ayrıca burada bir R A V S dekali de bulunuyor arkadaşlar. Jantları da beş kol siyah jant yapmışlar. Etrafında gümüş bir çerçevesi bulunuyor. Çok tatlı bir araba olmuş. Yan tarafından çok güzel. Arabamızın aynaları ve silecekleri bulunuyor arkadaşlar. Aracımızın arka tarafını görüyorsunuz. Stoplarını ince ince yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Onun dışında burada bir Mitsubishi logosu da bulunuyor arkadaşlar. Maalesef aracımızın plakası yok. Egzoz çıkışı da alttan verilmiş. Aracımızın rüzgarlı metal, üstünde siyah boyamışlar. Plastik yapılmasındansa böyle olması daha iyi. Ön tarafından baktığımızda Mitsubishi logosu var. Farlarını güzel bir şekilde yapmışlar. Aynı şekilde R A V S ve Toyota Yaris dekalleri burada da bulunuyor. Kaputundaki siyah görüntü de vermişler. Dediğim gibi silecekleri de bulunuyor. Soldan direksiyonlu bir araç. Aracımızın alt tarafı maalesef yapılmamış. Dümdüz yapmışlar ama dediğim gibi ön ve arka detayları gayet güzel. Plakası olmamasına rağmen arabanın stoplarını çok güzel yaptıkları için on puan vermek istiyorum. Verdim gitti hatta on puan. Peki sizce bu araba on puan hak ediyor mu? Hak etmiyorsa yorumlarda kendi puanınızı vermeyi unutmayın. Bay bay.